Elektrikli arabalar sadece bugün mü popüler? Düşünsene, elektrikli arabalar aslında daha önce icat edilmişti. İşte tarihin unutulmuş inovasyonu. Elektrikli arabalar, modern çağın öncesinde 19. yüzyılda da geliştirilmeye başlanmıştı. İlk elektrikli araçlar, buhar ve benzinli motorlara alternatif olarak ortaya çıktı. 1830'larda ilk prototipler geliştirildi ve 1890'larda elektrikli taksiler şehirlerde yaygınlaştı. Elektrikli arabaların avantajları arasında sessiz çalışma, daha az kirlilik ve kolay kullanım bulunuyordu. Ancak benzinli motorların daha güçlü ve uzun menzilli olması elektrikli arabaların popülerliğini gölgede bıraktı. Ayrıca batarya teknolojisinin o dönemde yeterince gelişmemiş olması da bu araçların yaygınlaşmasını engelledi. Yıllar sonra fosil yakıtların çevresel etkileri ve sürdürülebilirlik arayışıyla birlikte elektrikli arabalar yeniden gündeme geldi ve bugün teknolojinin ön saflarında yer alıyor. Bu, tarihin bize gösterdiği gibi bazen inovasyonların geri planda kaldığını ancak doğru zamanda tekrar canlanabileceğini gösteriyor. Senin için elektrikli arabalar ne ifade ediyor? Geçmişteki bu inovasyonu nasıl değerlendiriyorsun? Yorumlarda paylaş. Belki bir gün birlikte tarihin en ilginç inovasyonlarını keşfederiz. Bu tarz videoların devamı için beğen, paylaş ve abone olmayı unutma.